Efendim zor zamanlar, e, zor zamanlardan kastım şu, e, bazı şeyler var ki kaybettiğinizde yerine koymanın maliyeti sadece para ya da sadece zaman değil. E, mesela güven gibi, mesela orman gibi, mesela can gibi, mesela insan gibi e, bunları e, yerine koymak e, çok zaman alıyor. E, biz e, siyaset konuşmasın denen her yerde siyaset konuşmak zorundayız. Çünkü siyaset ekonominin içine, merkezine gelmiş, oturmuş gibi gözükmekte. Çünkü hangi konuda yorum yaparsanız ya da eleştiri yaparsanız yapın, eleştiriyi alıp bir şekilde olumlu ya da olumsuz manada yapılan eleştirileri sonucu düzeltmek için kullanmak yerine karşıya şöyle bir şey çıkıyor. Siyaset yapma kardeşim. Siyaset yapıyoruz kardeşim. Ben siyaset yapıyorum. Yapacağım. Çünkü siyaset yapmak, siyaseti konuşmak demek değildir. Ben siyaseti konuşacağım. Eğer bu siyaset yapmaksa siyaset yapmak olacak. O ayrı bir terim. Bunu şunun için söylüyorum. Ee, biz Türkiye'nin akıl, mantık, bilim ve rakamlar üzerinden doğruyu bulmasından yana olan pozitif bilime inanan insanlarız. Türkiye muasır medeniyet seviyesine ancak böyle çıkar. Bir gün birisinin fikri eğer bilimle çatışırsa biz bilimi seçeriz. Dolayısıyla biz şimdi çok sevdiğim hem dostum hem arkadaşım Burak Arzova'ya rakamla, bilimle, ekonomiyle bu siyaset yapma bağlantısının ne olmasını, ne olduğunu sorarak başlamak istiyorum. Burak'cığım kusura bakma çok uzattım ama gerçekten bazı şeylerin doğru anlaşılması lazım. Eleştiri siyaset değildir. Doğruyu yapmak için rakamlarla konuşmak gerekir. Şimdi e, istersen şeyden başlayalım. Yani bu psikolojik durum işte e, belki medyada çok fazla yer almıyor ama biz görüyoruz sosyal medyada falan ve ben e, Marmaris'te, Orhaniye'de bunun canlı kan, e, şeyiyim de, tanığıyım da, Bodrum'da canlı tanığım. Hep buraları gördüm, dolaşıyorum, görüyorum hala ve yangınlar devam ediyor maalesef. Şimdi bu psikoloji ekonomik sonuçları açısından bir şey doğurur mu, doğurmaz mı? Önce o tarafını bir sormak isterim sana.
Ee, Artunç günaydın. Öncelikle devletimizin, milletimizin e, başı sağ olsun. Hem kaybettiğimiz canlar, hem kaybettiğimiz ormanlarımız, güzelliklerimiz, yeşillerimiz. Yani e, bunun kelimelerle tarifi yok. O kadar sıkıntı ve üzüntü içindeyim ki, yani çok uzaktayım oralardan, İstanbul'dayım ama kalbim, gönlüm, her şeyim oralarda. E, dolayısıyla e, geçen gün bir tweet attım, başka da hiçbir tweet bile atmadım. Dedim ki çok üzgünüm, çok kırgınım ve çok öfkeliyim. Yani öfkem burnumdan çıkıyor.
E, yanlış bir şeyler söylemek istemiyorum. Yani bu her yere varabilecek derecede bir öfkeye sahibim şu anda. Yapılanları ve yapılmayanları görüyorum. Yapılabilecekleri ama boşa geçirilen zamanları görüyorum ve oradaki insanların halini e, artık dayanamıyorum, seyredemiyorum ve dokunsan ağlayacak pozisyondayım. O kadar moralim bozuk. Şimdi bu ülkenin geneline sirayet etmiş durumda. Bizim evde çıt çıkmıyor. Bakıyorum arkadaşlarımla herkes e, bütün tweetlerini, gruplara dahi yazdıklarını kesmiş durumda ve e, hepimiz büyük bir karamsarlık içerisindeyiz. Biz bunu hak etmiyoruz. Yani ben bunu hak ettiğimizi düşünmüyorum. İşte bir sürü saçma sapan çıkıyor birisi diyor ki ya evleri yananlara diyor TOKİ diyor ev yapacak diyor. E, bunları diyor vadeli taksitli verecek diyor. Bunlardan diyor evleri yanmayanlar diyor e, diyecekler ki diyor evleri çok eski olanlar keşke benimki de yansaydı. Ya bunu söyleyebilmek için artık insanlığını, artık her şeyini kaybetmiş olman lazım. Bugün bir resim var Twitter'da dolaşıyor. Bir yaşlı annemiz, teyzemiz artık neyse yani herkes kendince yaşına göre bir empati kursun. Yanan evinin üzerinde bir tane ya, e, yatağın üzerinde yatıyor. Yani şimdi bu, bu söylemler, bu inşaatçı zihniyet, bu işte TOKİ her şeyi halleder falan. Bunlar, bunlar e, beni çok yaralıyor. Gerçekten yani e, ben hiçbir şey konuşmak istemiyorum aslında. Yani bugün enflasyon olmuş on sekiz doksan beş, yani market rafındaki e, ürün fiyatı gibi on sekiz doksan beş. Neden? Çünkü e, işte on dokuz e, biliyorsun politika faizi, bak bunun altında kaldık. Yani böyle şark kurnazlıkları, ufak tefek e, şeyden çıkar sağlamak, bunları eleştirince vatan haini denmesi falan, bunlar artık kimse yemiyor kardeşim bunları. Yani e, yapılanı da görüyor, yapılmayanı da görüyor. O nedenle üzgünüm. E, biz konumuza gelelim. Bugün enflasyon vardı. E, bence beklentilerin artık ne bekleniyorsa, yani kimin ne beklediği de karıştı. Sapla samanın birbirine karıştığı günler. on sekiz doksan beş e, aylık, e, yıllık enflasyon geldi. Bu yirmi altı ayın en yüksek enflasyonu. Daha Perşembe günü Merkez Bankası Başkanı bir e, enflasyon sunumu gerçekleştirdi. Bu, bu enflasyon sunumunda yıl sonu enflasyonunun e, on dört nokta bire yükseldiğini gördük. Değil mi? on dört nokta bir oldu. Bunun üst noktası da on altı. Ve dedi ki e, yıl sonu geldiğinde sert bir şekilde enflasyonun düştüğünü göreceksiniz. Şimdi Temmuz ayı enflasyonu on sekiz doksan beş. Buradan sirayet edecek Ağustos enflasyonu da olacak. yirmileri falan göreceğiz. Bu nasıl bir anda küt diye on dört, e, on dörtlere düşecek? Ben gerçekten algılayamıyorum, anlayamıyorum. Üstelik e, bir de üfe geldi, yani üretici fiyatları. O da aylık iki nokta kırk altı arttı. Yıllıkta kırk dört nokta doksan iki, yani bunlar anormal acayip rakamlar.
Şimdi aylık rakam iki nokta kırk altı dediğin, yani birçok ülkenin yıllıkta göremediği rakamlar. Dolayısıyla Norveç'i falan örnek verdi Sayın Başkan. Zaten hep böyle başımız sıkıştığında başka ülkelere örnek veriyoruz. Hani ben inceleyemedim Norveç'i. Bu çünkü Bloomberg ekranı falan yok önümde. O orada olan arkadaşlar baksınlar, yani böyle bu kadar yüksek tüfe üfe farkının olduğu başka bir ülke var mı? E, zaten olmadığını da daha sonraki konuşmalarında söyledi Sayın Başkan. E, yani bu enflasyon Türkiye'nin en büyük derdidir. Şu anda bu enflasyon düşmediği sürece ve düşme yoluna girmediği sürece bizim başka bir şeyi konuşabilme lüksümüz de yoktur. Ekonomik anlamda söylüyorum. Yok borsa şöyle olacak, borsa böyle olacak. Yani borsa tabii ki finansal hareketler günlük bazda çok değerli ama makro açıdan baktığımızda enflasyon Türkiye'nin bir numaralı gündemi, işsizlik bir numaralı gündemi, yoksulluk bir numaralı gündemi. Bunların hepsi e, çözüm olmadıkça ve çözüm getirilmedikçe buradan herhangi bir çıkış noktamız yok. Belki biraz karamsarım, özür diliyorum bizi izleyenlerden ama e, ben böyle görüyorum ve maalesef bu enflasyondaki gidiş bizim açımızdan çok çok tehlikeli boyutlarda.
Evet.
Daha da enteresanı, çok uzatmayayım. Önümüzdeki yıl için belirlenmiş olan enflasyon yedi nokta sekiz. Yani e, aklım hafızam almıyor. Nasıl bir modelle çalışıyorlar? Önümüzdeki yıl nasıl buralardan yedi nokta sekizlere inecek falan. Yani sürekli olarak bir enflasyon raporu döneminde düzeltmenin yapıldığı bir başka Merkez Bankası ben olduğunu zannetmiyorum. Varsa e, lütfen bizi izleyenler söylesinler.
Şimdi e, çok önemli bir nokta var. Enflasyon ve enflasyonun ne kadar büyük bir ahlaksızlık olduğunu hep altını çiziyoruz. Enflasyon diyoruz. Hırsızlıktır yani esasında. İnsanların cebinden para çalmaktır. Ya bu kadar sert söylüyoruz. Yani bunu hak etmediğimizi söylüyoruz. İkincisi, yani hocam zaten Beşiktaşlı, çarşı her şeye karşı. <laughs> Ben de karşıyım. E, muhalefet ediyorum. Bakın şuna da muhalefet ediyorum. Geçen gün sosyal medyada vardı. Bir tane C H P milletvekili, ismini bilmiyorum. Bir polisle konuşması şey, Twitter'da gördüm işte. Sen benim ya kardeşim kim olursan ol. İnsana insan gibi değer verip eleştirildiğinde, yanlış yaptığında karşındakine kendinden güçsüze nasıl davrandığın, yani vicdanın senin insanlığını gösterir. Benim için budur. Çocuklarıma ben şunu anlatıyorum. Kendinizden güçsüze nasıl davranıyorsanız öyle bir insansınız. Şimdi eleştirildiği zaman sen kimsin bilmem ne yapıldığı mı zaten hani olayı bir kenara koyalım. Ama eleştirinin de bilimsel yapılması lazım. Rakamla yapılması lazım. Şimdi Nijerya ve Zimbabwe, bu ülkeler neden önemli biliyor musunuz? Enflasyonda ve işsizlikte dünya sıralamasına bakın, bunlarla beraberiz. İlk beşteyiz ikisinde de. Birisinde ikinci, birisinde beşinci. Şimdi dolayısıyla bunun üstüne bana kimse başka bir şey anlatmasın. Ha gelelim çözüm tarafına. Yani başkası gelse yanlış yapsa ona da aynı yorum yapacağız. Yani bunun çözümü belli esasında diye düşünüyorum. Ama çözüm nedir ve kısa vadede bu çözümle ilgili bir şey yapılabilir mi hocam? Onu sorayım. Çünkü ben Merkez Bankası Başkanı'nın bir önceki toplantıda üfeden tüfeğe geçiş o kadar hızlı olmayacak söyleminin ardından iş dünyasında özellikle perakende sektörüne gidip üreticilerin bazıları fiyat arttıramadıkları için tağşiş yapıp yani malın miktarını değiştiriyorlarmış diye sizden de hesap soracağız dendiğini gördüm. Yani anlatabiliyor muyum? Yani işin temelini çözmek yerine e, askeri tedbirlerle iş çözülmeye çalışılıyor. Ne dersiniz bundan sonrası için enflasyon noktasında?
Şimdi enflasyonla mücadele konusu e, başkanın oradaki söylemi doğru. Yani sadece Merkez Bankası'nın üzerine düşen bir görev değil. Merkez Bankası sonuç itibariyle para politikası uygulayıcısı ve e, tabii ki Merkez Bankası'nın yapması gerekenler var. Bunlardan bir tanesi sıkı para politikası. Bunu uyguladıklarını söylüyorlar ama bu çok gerçekçi değil. Rakamlar bunu böyle göstermiyor. Ee, diğer taraftan baktığımızda zaten bu durumun buraya gelebileceği e, az çok biliniyordu. Çünkü pandeminin etkilerinin azalmasıyla beraber ötelenmiş talep özellikle talep yönüyle hizmetler sektöründe bir patlamaya sebebiyet verecekti. Bu dünyanın her yerinde öngörülen bir husustu ve enflasyon yükselecekti. O nedenle zaten Sayın Naci Ağbal ta Mart ayında o önden yüklemeli faiz artışını buna, bu, bunun için yapmıştı. Yani düşün ki şu anda o faiz artışı yok. Yani yüzde on dokuzlarda değiliz. Enflasyon gelmiş yüzde on dokuza. Zaten sen ister istemez belki daha fazla bir faiz artışı yapmak zorunda kalabilecektin. O faiz artışının etkilerinin ne kadar önemli olduğunu bugünlerde görebiliyoruz. Dolayısıyla burada e, kamunun da üzerine düşen görevler var. Mesela yönetilen ve yönlendirilen fiyatlar dediğimiz işte elektrik zammı, doğalgaz zammı e, gibi zamlar ya da e, benzin zammı. Şimdi bunların E, yüksek oranlarda yapılmış olması özel sektöre de güç veriyor. Çünkü özel sektör diyor ki ya kamunun kendisi zaten yıllık hedef olan on iki nokta bir o zamanki ya da on iki nokta iki o zamanki hedef bunu beklemiyor. Beklemediği için yüzde otuzlara varan zamlar gerçekleşiyor birçok farklı üründe. Dolayısıyla o zaman ben niye bu ürünlerime beklenen enflasyon oranında zam yapayım? Bu hiç gerçekçi değil diyor. Dolayısıyla kamunun rolü burada hiç inkar edilemez. Yani bugün Ee, özellikle enflasyonun Temmuz ayındaki artışını ve Ağustos'ta da aynısını göreceğiz. Temel sebebi olarak elektrik ve doğalgaza yapılan zamların etkileri olduğunu çok net görüyoruz. Zaten geçen ay bunu seninle gene konuşurken izah etmeye çalıştım. O ayki yapılan zamlar o ayın enflasyon hesabına girmiyor. Bir sonraki aydan itibaren enflasyon hesaplamasının içerisinde yer alıyor.
Kaldı ki bir taraftan da talep patlamasıyla beraber hizmetler sektörünün inanılmaz derecede hızlanması ve bu sektöre yönelik olarak da talebin artması talep enflasyonunu da gündeme getirdi. Ve bu gözüken, bilinen bir enflasyon. Şimdi burada bunu inkar etmek ya da bunun böyle olmayacağını öngörmek bir kere her neresinden bakarsan bak bir yanlışlık gibi gözüküyor bana. İşin bir tarafı bu var.
Evet.
Şimdi diğer tarafına geldiğimizde e, en önemli konulardan bir tanesi üfe tüfe geçişkenliği. Şimdi Sayın Başkan toplantısında dedi ki son toplantıda böyle bir geçiş yok. Yani halbuki Merkez Bankası'nın kendi hazırlamış olduğu raporlarda üfeden tüfeğe geçişin yaklaşık yüzde otuzlar civarında olduğunu ama bu seneye özgü olarak belki pandemi etkisiyle, çünkü daha evvel böyle bir şey yaşamadığımız için talep artışı ve buna bağlı olarak daha rahat bir geçiş imkanı sunulmasından ötürü bu artışın, bu geçişin yüzde kırklarda olabileceğini daha önce biz bile öngördük.
Tabii.
Dolayısıyla tüfeden, üfeden tüfeğe geçişin olmayacağını ya da yok gibi farz etmek de bir gerçekçi durum söz konusu değil. Şimdi bütün bunlarla beraber e, sadece burada e, ticaret odaları ya da sanayi odaları, çünkü Sayın Başkan oralara atıf yaptı. E, işte herkes gücü yettiğine aslında e, sonuç itibariyle kamuya söylemesi lazım. Bu zamları niye yapıyorsunuz kardeşim demesi lazım. Benim işimi zorlaştırıyorsunuz. Ama e, sanayi ve ticaret odalarına bu topu atılmış durumda. Şimdi üreticiye baktığın zaman, sanayiciye, yurt dışı üfeye baktığın zaman kur artışından dolayı gelen fiyat artışları inanılmaz boyutlarda. Artı emtia fiyatları dünya genelinde çok yükselmiş durumda. E ne yapacak bu adamlar? Yani üretim yaparken e, yurt içi üfe yüzde kırk dört nokta doksan iki, yüzde kırk beş olmuş. Sen yıllık bazda baktığında bu fiyatların zaten bir kısmını kendi üzerinde taşıyor. Bunun bir kısmını ortamını bulduğu zaman e, tüketici fiyatlarına geçirmediği zaman zaten üretici ayakta kalamaz. Çünkü neden? Cirolara baktığın zaman bu seneki cirolar her ne kadar şu pandemi döneminde yükselse bile geçmişi telafi edebilecek cirolarda değil. Çünkü ciro dediğin aslında içinde hem maliyeti hem karı barındıran bir unsur.
Evet.
Dolayısıyla olay tek başına e, mücadele edebilecek bir husus değil ve sabır gerekiyor. Bu sabrı göstermediğin sürece ve seçim odaklı baktığın sürece, hatırlarsan ben hep bunu söylüyorum.
Evet, evet.
Türkiye enflasyonla mücadele edemez. iki bin yirmi üçte bir seçim var. Seçim olduğu müddetçe ve seçimin e, genel perspektifte kafalarda olduğu sürece bu enflasyonla mücadele sadece sözde kalır. Nitekim sözde kaldı ve biz çok yüksek bir enflasyonla yıl sonunu kapatacağız. Belki yüzde yirmilere varan oranda ve bu ister istemez Türkiye ekonomisinin toparlanmasını veya ayakta kalabilecek olan şirket sayısının azalmasına sebebiyet verecek. Dolayısıyla durum aslında bu anlamda çok vahim. E, diğer konular, diğer makroekonomik göstergeler ayrı, kendi perspektifinde tartışılabilir ama bugünün özeli enflasyon olduğu için söylüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi e, zaten e, ben de naçizane artunç kocabalkan nokta com'da ya da finanstrend nokta com diye bakarsınız. Oraya bazı raporlar koyuyorum. O raporların bir tanesinde biraz önce söylediğiniz e, son dönemde geçen gün Hakan Kara da paylaşmıştı galiba, eski Merkez Bankası Başkanı, şey Merkez Bankası ekonomisti. E, ekonominin açılmasıyla birlikte e, üfeden tüfeğe geçiş çok hızlanmış durumda. Demek ki biz fiyat artışlarının daha fazla olduğunu göreceğiz. Bu e, enflasyonun artacağını söylüyor. İki, emtia fiyatları noktasında şöyle bir e, durum oluşmaya başladı. Ham maddeyi ikame edecek içeride üretim yapmaya çalışıyor. Türkiye'nin en büyük pozitif yanı e, hareketli bir özel sektörü var. Hemen bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir esnekliği var. O da olmasa zaten e, duracağız. Yani ihracatta ve özel sektörde ham maddeyi dışarıdan almak yerine ikame edici üretimde bir pozitiflik var. Bunu göz ardı etmememiz lazım ama ortaya çıkan tablo şu ki akılcı, mantıklı, yapısal ve sorunu ortadan kaldıracak bir çözüm yerine dediğiniz gibi seçim yaklaşıyor, seçim var şeklinde bir parasal genişleme olacak gibi gözükmekte. Hem kamu bankalarının sermayelerinin arttırılması hem özel bankalardan istenmesi biraz bunu gösteriyor. Bir de bankacılık sektörü açısından tabii şimdi enflasyona endeksli tahviller var. En fazla da hangi bankada var bilmiyorum. Biraz bankacılık sektöründe hisse senedi ayrışmasına da neden olabilir. Ama son sorum şu. Bütün bunlar olurken geçen yaz olduğu gibi bu yazda e, Türk lirasında bir değer kazancı var. Şimdi hani e, kısa vadeli baktığınız zaman sekiz yetmiş sekiz seksenden sekiz elli sekiz otuza geldik. Bu niye oldu? Bu kalıcı olur mu? Bu geçici bir hareket mi? E, ve e, tekrar e, kurda bir oynaklık görür müyüz? Bu enflasyon verisinin ardından e, nasıl bir yorum yapılabilir Türk lirası ile ilgili olarak?
Şimdi herkesin sorduğu soru bu. Türk lirası konusu, Türk lirası ne olacak? Ee, daha da düşer mi? Düşebilir. Bu özellikle yaz aylarına baktığımızda, bunu daha evvel de gene seninle yaptığımız programda çokça söyledik. Yaz aylarında bu gene turizmdeki artış, işte bu sene özellikle yurt dışındaki e, Türk vatandaşlarının da Türkiye'ye pandemi sonrasında gelebilecek olması bir döviz bolluğu yaratacak. Yani döviz sıkıntısını yaz aylarında yaşamayacağız. Ayrıca cari açığa baktığımızda altın dışı cari açığımızın da giderek düşmeye başladığını görüyoruz. Çünkü altında önümüzde e, geçmiş dönemlerde çok yüksek miktarda ithalat gerçekleştiriyorduk. Bu sene onun olmadığını görüyoruz ve dolayısıyla burada da olumlu bir senaryo söz konusu. Çünkü bizim özellikle kur değerini baskılayan en önemli unsurlardan bir tanesi cari açık. Cari açıktaki e, en önemli hususlardan biri de bir, e, bu altına yapmış olduğumuz ödemeler, altın ithalatı ve Türkiye'nin ihracatı. İhracat da fena gitmiyor. Yalnız bu arada tabii şu söylem de gelmeye başladı. E, deniyor ki işte Türk lirasının düşmesi e, çok iyi değil. Çünkü Türk lirası düştükçe Avrupa'ya yapmış olduğumuz ihracat pazar payımız e, düşecek. Hayır, böyle bir şey değil. Yani biz bunun analizini yaptık.
Rekabetimiz azalıyor. Evet.
Evet, bir çalışmamız da var. E, çok kısa zamanda yayınlanmasını da beklediğimiz Şimdi e, Almanya Türkiye, çünkü Almanya Türkiye'nin bir numaralı partneri dış ticarette. Mesela Almanya'ya e, ilişkin yapmış olduğumuz bu araştırmada kurun Almanya'ya yaptığımız tüketim malı ihracatının volatilitesini arttırıcı bir etkisi olduğunu tespit ettik. Ama ara malı ihracatında bir etkisi yok. E, dolayısıyla e, bunu mal kırılımlarına göre incelemek gerekiyor ihracattaki paylarımızı. Yani kur düştü, ihracat arttı. Bu gerçekçi değil. Daha evvel bunu biliyorsun e, özellikle rekabetçi kur kavramlarında falan çok kullanıyorlardı. Bu böyle bir gerçeklik yok. Şimdi işin bir tarafında bu var. Yani ihracat iyi gidiyor. Sevindirici olan zaten bu. İkincisi ülkeye bir döviz bolluğu var. Bu turizmden ağırlıklı kaynaklanıyor. Üçüncüsü e, önemli hususlardan bir tanesi cari açıkta e, önemli derecede altın ithalatı azaldığı için bir iyileşme söz konusu. Dört, en büyük unsur e, yurt dışında da özellikle dolara olan talep çok düşük seyrediyor. Yani gelişen ülke piyasaları dolara karşı değer kazanıyorlar. Türkiye bunlardan en önemlisi, e, özellikle son bir haftalık değer kazancı en yüksek şekilde gerçekleşen ülke konumunda. O nedenle tüm bunların hepsi doların değerinin e, Türkiye'de dolar T L'nin düşmesine sebebiyet veriyor. Bu kalıcı olur mu? Bana göre olmaz. Yani sonbaharda özellikle enflasyon, özellikle atılacak olan adımlar, e, belki bu orman yangınlarının sonucunda gelebilecek olan çeşitli e, hususlar, etkiler, e, ekonominin kaynaklarının e, ne kadarlık kısmının ayrılacağı, ayrılmayacağı, bunları şu anda bilemiyoruz. Daha hasar tespiti bile yapmak mümkün değil çünkü ormanlar hala yanıyor.
Siyasi bir etki görüyor musun Burak? Yani son ya bu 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 kadar hareketliliğin ardından bir siyaseten e, de hareketlilik görüyor musun?
Siyaseten e, konuya baktığımızda e, son dönemlerde özellikle Afgan göçmenlere karşı, ki yani Afgan göçmen dediğimizde aslında göçmen dediğimizde kadınların, çocukların, işte belirli oranda hayvanların falan da göçmenlerle beraber gelmesi lazım ama Afgan göçmenler durumunda böyle bir şey söz konusu değil. Sadece erkekler geliyor ve birçoğunu da kamuflajlı kıyafetlerle falan görüyoruz. Dolayısıyla çok ürkütücü. O nedenle Sayın Devlet Bahçeli'nin bu anlamda söylediklerinin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bu e, siyaset cephesinde mutlaka ki ses getirecektir. Çünkü e, çok önemli bir söylem. E, bunun haricinde e, bir özellikle orman yangınları konusunda bu olaylar bittikten, yangınlar bittikten sonra buraya aktarılacak olan kaynaklar, e, işte buradaki sosyal hayata tekrar geri dönüş çerçevesinde e, hükümetin bir belli e, buradaki belediyelerle, yani çünkü çok yapmıyor, kaybettiği belediyelerle ortak bir çalışma e, perspektifinde değiller. E, buradaki belediyelerle bir ortak çalışma yapacak mı, yapmayacak mı? Bir aklı selim çerçevesinde hareket edecekler mi, etmeyecekler mi? Bence siyasetin yönünü bu belirleyecek.
Ama erken seçim bağlamında bir soru e, ise bu. O, bunun çok gerçekçi olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü bir, enflasyon çok yüksek, ekonomi çok iyi değil. E, kurdaki düşüş kimseyi aldatmasın ve orman yangınlarının vermiş olduğu etkinin de e, göz önüne alınırsa hükümetin böyle bir süreçte e, erken seçime falan gitmesinin e, mümkün olabileceğini düşünmüyorum. E, o nedenle e, ben seçim yönlü değil ama hani siyaseti son dönemde şekillendirebilecek iki tane çok büyük e, olay olduğunu, bunlardan birinin göçmenler konusu, diğerinde bu yangınlar olduğunu düşünüyorum. E, önümüzdeki günlerde genel perspektifte bakıp göreceğiz hep beraber. Merak ediyoruz zaten nasıl bir e, şekilde işleyecek Türkiye siyaseti.
Burak Hocam çok teşekkür ediyorum. Yine her şeye rağmen biz biriz, biz Burak'ız, biz Burak Artunç'uz, biz Mehmet'iz, biz Ayşe'yiz, biz Burçin'iz, Selin'iz. Hepimiz biriz ve bu ülkenin iyiliği için rakamla, bilimle, akılla ne yapılması gerekiyorsa biz gerekiyorsa her zaman muhalefetiz. Her zaman doğruyu söyleyelim. Her zaman bizi dokuz köyden kovsunlar. Her türlü eleştiriye bize de yapılana açığız ama ne olur akılla, vicdanla, bilimle, doğruyla yapın. Biz cevap vermeye çalışalım. Yanlış yapıyorsak da yanlışız diye söyleyelim. Biz buna varız. Değil mi Burak Hocam?
Kesinlikle. Yani e, zaten en büyük şey ülkenin ayrıştırılmasından kaynaklanıyor. E, bugünlerin çok değerli olduğunu görüyoruz. Bu gerçekten e, yani hepimizi yaralayan bir husus. Artık daha fazla söyleyip de zaten herkes bu üzüntü içerisinde. E, inşallah bunları da atlatacağız. E, hep beraber birlik olarak biz bir olduğumuz zaman çok güçlüyüz. Buna inanıyorum.
İnşallah güzel günler göreceğiz. Güneşli günler diyelim. Burak Hocam çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi sohbet sizinle mükemmeldi. Haftanın geri kalanında sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Görüşmek üzere.